Merhaba arkadaşlar, İddaa Saati programına hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle 9. haftalığı inceli tahminlerde bulunacağız. Hiç vakit kaybetmeden ilk maçımızla başlayalım. İlk maçımız Çaykur Rize Antalya mücadelesi. Çaykur Rize geçtiğimiz hafta Alanya deplasmanındaydı. 1-0 sahadan yenik ayrıldılar. Ama bence oyun olarak Çaykur Rize daha iyi oyun sergiledi. Çok gol pozisyonuna girdiler ama değerlendiremediler. Ve böylece 3 puanla kaybettiler. Bu hafta kendi evinde Antalya'yı ağırlayacaklar. Bence Antalya'yı yenileceklerini düşünmüyorum. O yüzden ben bu maça 1 ve 0 çifte şans diyorum arkadaşlar. İkinci maçımız Kasımpaşa Bodrum mücadelesi. Geçtiğimiz hafta müthiş bir geri dönüş yaptı Kasımpaşa. Galatasaray maçında 3-0'dan 3-3'e getirdi skoru ve 1 puanlık deplasmanda kaptı. Bodrum ise kendi evinde Adana'yı konuk etti. 3-1 rahat kazandı diyebiliriz. Güzel bir maç olacağını tahminindeyim. Hani bol gollü bekliyorum. Ama ben Kasımpaşa tarafındayım. Kasımpaşa'nın galibiyetiyle ayrılacağını düşünüyorum. Çünkü Bodrum'un biraz deplasman tablosunu zayıf gördüm. O yüzden ben bu maça Kasımpaşa tarafında olduğum için tekten 1 olarak geçiyorum arkadaşlar. Üçüncü mücadelemiz Göztepe Sivas mücadelesi. Şöyle puan tablosuna baktığımızda Göztepe 6 maç oynadı, 9 puanı var. Sivas ise 7 maç oynadı, 8 puanı var. Göztepe'yi kendi evinde çok etkili olarak, bir takım olarak görüyorum. Tamamen ofansif anlayışlı bir takım. Sivas ise biraz daha dengeli bir takım diyebiliriz. Ben bu maça Göztepe kendi evinde olduğu için taraftar desteğiyle beraber ve Sivas'ın da eksikleri olduğunu da görüyoruz bu arada. Bayağı bir eksiği var. O yüzden bu maçı ben tekten bir olarak geçiyorum. Çünkü bütçemiz az. Diğer maçlara, özellikle Avrupa maçlarına bu bütçeyi ayırmak istiyorum. O yüzden Göztepe Sivas maçını tekten bir olarak geçtim arkadaşlar. Tahminim bir yönünde. Dördüncü maçımız Başakşehir Kayseri mücadelesi. Kayseri kendi evinde Beşiktaş'a 3-0 mağlup oldu ve ardından Burak Yılmaz istifa etti. Şimdi Başakşehir'in hafta içi yani arada bir Avrupa maçı var. Rapid Viyana olması lazım doğru hatırlıyorsam. O maçta tabii ki yorgunluk hissedecekler bu maça çıkınca. O maçın yorgunluğu olacak üstlerinde. Ama kendi evlerindeler. Kayserispor'da daha teknik direktör girip girmeyeceği hemen belli değil. O yüzden ben Başakşehir tarafındayım. O yüzden benim maç sonu tahminim 1 arkadaşlar. Beşinci mücadelemiz Hatay-Trabzon mücadelesi. Bu da Trabzon için zor bir deplasman. Trabzon geçtiğimiz hafta 3-2 Konya galibiyetini aldı. İlk galibiyetiydi. Çünkü üst üste 5 tane beraberlik aldı. Hani bir rekoru doğru koşuyor diyebiliriz.
İlk galibiyetini aldı. Hatay'ın daha hiç galibiyeti yok. 2 beraberliği, 4 tane yenilgisi var. 2 puandalar. Ben bu maçta da çünkü Trabzon'un şöyle bir deplasmanda karnesine baktığımızda biraz sıkıntılı bu sezon. O yüzden ben ilk tercihim benim bu maçta 0. İkinci tercihim de 2 arkadaşlar. Bu maçı da 0-2 olarak tahminde bulundum. Öyle diyebiliriz arkadaşlar. 6. mücadelemiz Konya Eyüp maçı. Bu benim beraberlik beklediğim maçlardan bir tanesi. O yüzden ben maçı tekten geçeceğim. Hani beraberlik olarak. Çünkü dediğim gibi yani Avrupa maçlarına bütçeyi ayırmamız gerekiyor. Ama bütçesi olanlar tabii ki 1 ya da 2 ekleyebilir ya da kapatabilir. Zor bir maç çünkü. Benim ilk beklentim bu maçta 0 olduğu için ben bu maçı tekten 0 olarak geçiyorum arkadaşlar. 7. maçımız Adana-Samsun mücadelesi. Adana için gerçekten işler çok kötü gidiyor. 7 maçta sadece 1 puan topladılar. Samsun ise 7 maçta 15 puanla 4. sırada. Gayet iyi bir futbol oynuyorlar. Deplasman tabloları da çok iyi. Baktığımızda. Son 5 maç kötü ama hani deplasman olarak gayet başarılılar diyebiliriz. Adana ise hani bu sezon bambaşka bir Adana yani. Geçtiğimiz sezonlarla alakası yok. O yüzden ben bu maçı tekten 2 olarak geçiyorum arkadaşlar. Ve tabi hani ben bu maçı Adana'nın patlama yaşayacağı bir hafta da olabilir diye düşünen varsa hani bu maça bir de ekleyebilirler diyebilirim. 8. maçımız Galatasaray Alanya maçı. Galatasaray geçtiğimiz hafta 3-0'dan maçı 3'e hani getirterek diyelim 2 puanı bıraktılar. Birer puanla ayırdılar sahadan. Galatasaray'ın da maçları olacak hafta içi. Onlar da yorgun olacak. Alanya'nın da şöyle bir deplasman tablosuna bakıyoruz. Gayet başarısız diyebiliriz. Zor bir fikstürü bekliyor tabii ki Galatasaray için de, Beşiktaş için de, Fenerbahçe için de diyebiliriz bunlara. Ama ben Galatasaray'ın genelde kendi evinde hani Kasımpaşa maçı evet 3-0'dan 3-3'e geldi ama bu maçta da aynı hata yapacaklarını düşünmüyorum. Daha fazla üstüne koymayı da 3 puan alacaklarını düşünüyorum. O yüzden Galatasaray'ı tekten 1 olarak geçiyorum arkadaşlar. 9. maçımız Gaziantep Beşiktaş mücadelesi.
Şöyle bir kadrolara baktığımızda herhangi bir eksikler, önemli eksik gözükmüyor. Evet, Beşiktaş'ın da zor bir fikstürü var. Avrupa maçı var hafta içi gene. Maçta yorgun olacaklar. Geçtiğimiz hafta deplasman, bu hafta deplasman. Bayağı bir hani fikstürü zorlu. Ama Beşiktaş'ın bu kadrosunda, bu oyun stilini ben beğeniyorum. Ve üstesinden geleceğini düşünüyorum. Gaziantep'te evet zorlanacaklardır ama 3 puanı alacaklarını düşündüğüm için ben Beşiktaş'ı tekten 2 olarak geçiyorum arkadaşlar. 10. maçımız Frankfurt Bayern Münih maçı. Şöyle puan tablosuna baktığımızda Bayern Münih 13 puanda birinci sırada. Frankfurt ise 12 puanda ikinci sırada. Bu da zor bir maç. İki takım da iyi. Bayern Münih en son Leverkusen'de kendisi aslında 1-1 berabere kalmıştı. Ama ben bu maçı hani berabere biteceğini düşünmüyorum. O yüzden ben bu maça 1-2 çifte şans tahmininde bulunuyorum arkadaşlar. 11. mücadelemiz Lyon Nantes maçı. Şöyle puan tablosuna baktığımızda Nantes 6 maçta 9 puan toplamış. Lyon ise 6 maçta 7 puan toplamış. Kadrolara baktığımızda Lyon'da herhangi bir önemli eksik gözükmüyor. Ama Nantes takımında santrafor oyuncusu Coco kırmızı kart cezalısı, bu maçta oynamayacak. Nantes etkileyecektir diye düşünüyorum. Lyon'un da kendi sahasında olduğu için ama tabii ki hani Nantes de deplasmanda fena olmayan bir takım. Yani en azından bir puanı alabileceğini düşündüğümden ben bu maça 1-0 çifte şans diyorum arkadaşlar. 12. mücadelemiz Aston Villa Manchester United mücadelesi. Aston Villa 6 maçta 13 puan topladı, 5. sırada. Manchester United ise 6 maçta 7 puan toplayabildi. Geçtiğimiz hafta zaten Tottenham'a 3-0 mağlup oldu. Bruno Fernandes kırmızı kart gördü. Ve ardından işte skor geldi diyebiliriz. 3-0 mağlup ayrıldılar kendi sahalarında. Şimdi Aston Villa deplasmanındalar. Aston Villa da hiç öyle boş bir takım değil tabii ki, biliyorsunuz. Ben Manchester United'ın kazanacağını düşünmüyorum. Hani alabilirse o en fazla bir beraberlik alır düşüncesindeyim. O yüzden ben bu maça 1-0 çifte şans diyorum arkadaşlar. 13. mücadelemiz Brighton Tottenham mücadelesi. Bu maçta zor maçlardan bir tanesi diyebiliriz. Brighton kendi sahasında, Tottenham geçen hafta Manchester United'ı biliyorsunuz 3-0 mağlup etti. Tamam, Manchester United kırmızı kart gördü ama neticede Tottenham da gayet iyi bir oynayış sergiledi.
Ben bu maçın hani berabere biteceğini düşünmediğimden ben bu maçı 1-2 tahminde bulunuyorum arkadaşlar. Kendi hani siz tabii kendi bütçenize göre 1-0 ya da kapatabilirsiniz ya da işte 0-2 olarak verebilirsiniz ama benim görüşüm, tahminim diyeyim 1-2 şeklinde arkadaşlar. 14. mücadelemiz Real Madrid Villarreal mücadelesi. Şöyle puan tablosuna baktığımızda 8 maçta 18 puan topladı Real Madrid. Villarreal de 8 maçta 17 puan topladı. İki takım da gayet başarılı diyebiliriz. Kadrolara baktığımızda Villarreal'de herhangi bir önemli eksik yok. Real Madrid'de Mbappe sakat, arka adresinden sakatlanmış. Şöyle bir de fikstürüne bakalım. Villarreal deplasmanda iyi bir takım. Ama Real Madrid de tabii ki kendi evinde oynuyor. Yıldızlar karması gene diyebiliriz. Ben bu maça gene çifte şans vereceğim. Hani Real Madrid Villarreal maçında ben 1 ve 0 olarak geçiyorum arkadaşlar. 15. maçımız, son maçımız Alaves Barcelona mücadelesi. Şöyle bir kadrolara baktığımızda Barcelona'nın kalecisi Ter Stegen sakat olarak gözüküyor. Orta sahada Olmo sakat olarak gözüküyor. Barcelona'da iki önemli eksik var diyebiliriz. Alaves'te herhangi bir önemli eksik yok. Puan tablosuna baktığımızda Barcelona lider. 8 maçta 7 galibiyet, 1 mağlubiyet aldılar sadece. Alaves ise 8 maçta 10 puan topladılar. 11. sıradalar. Ben bu maçı tabii ki bütçemiz kalmadı. Mecburen tek vermemiz gerekiyor. O yüzden ben tabii ki Barcelona tarafındayım. Liderliğini sürdürmek isteyecektir. Tamam ne kadar eksikleri olsa da hani neticede Barcelona Alaves'e karşı her türlü üstünlük sağlayacaktır düşüncesinde olduğum için ben maçı tekten 2 olarak tahminde bulunuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, normal 512 TL'lik standart kuponumuz bu şekilde. Şimdi bir de biliyorsunuz Formula 3 kuponumuz var. Onu da her hafta fix olarak yaptığımız kupon. Onu da hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Çaykur Rize Antalya 1-0, Kasımpaşa Bodrum 1-0, Göztepe Sivas 1-0, Başakşehir Kayseri 1, Hatay Trabzon 0-2, Konya Eyüp 0-2, Adana Samsun 2, Galatasaray Alanya 1, Gaziantep Beşiktaş 2, Frankfurt Bayern Münih 1-2, Lyon Nantes 1-0, Aston Villa Manchester United 1-0, Brighton Tottenham 1-2, Real Madrid Villarreal 1-0, Alaves Barcelona 0-2 şeklinde arkadaşlar.
Evet, 9. haftada bu şekilde. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir dahaki hafta görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.